SURE 21 ENBİYA, PEYGAMBERLER. Selam olsun onlara. Rahmetiyle donatan, merhametiyle kuşatan Allah'ın adıyla, Allah'ın adına. Yaklaştı insanların çekilmeleri hesaba. Onlarsa umursamazlıkla yüz çevirmektedirler hala. Ne zaman gelse onlara Tanrılarından yeni bir hatırlatma, kulak veriyorlar ona alarak alaya. Kalpleri eğlencede, o zalimler gizlice fısıldaşırlar şöyle: Bu bir beşer değil mi? Aynen sizin gibi. Kapılacak mısınız büyüsüne göz göre göre? Dedi: Tanrım bilir her sözü, gökyüzündeki ve yeryüzündeki. O'dur çünkü en iyi işiten, en iyi bilen. Yok dediler: Bunlar karmakarışık hayaller. Yok, kendisi uydurdu onu. Yok, yok, bir şairdir O. Madem öyle, getirsin bize önceki elçiler gibi bir mucize. Oysa iman etmediler bunlardan önceki yok ettiğimiz kentler. Bunlar mı iman edecekler? Gönderdik senden önce vahyettiğimiz kendilerine erkekleri sadece. Sorun isterseniz önceki kitapları okuyan bilgi sahiplerine, bilmiyorsanız eğer. Yapmadık onları birer beden, yemek yemeyen cinsten. Değillerdi onlar ölümsüz de. Yerine getirdik sonra verdiğimiz sözü onlara. Kurtardık onları ve arzuladıklarımızı. Yok ettik ardından da aşırı gidenleri tamamıyla. Andolsun indirdik size bir kitap ki vardır onda sizlere akılda tutmanız gerekenler ve bütün şeref ve şanınız. Kullanmayacak mısınız aklınızı yine?